Ee, şu anda elimde tuttuğum turunç. Ee, bunları marketlerimizde, manavlarımızda, yani tezgahlarımızda bulamadığımız bir ürün. Hemen hemen Tarsus yöremizde her evimizin bahçesinde mevcut bir ürün. Çorbaya, çaya, efendim ıspanağa, bu tarz şeylere sıkıyoruz. Çok güzel tat veriyor. Aynı limona benzeyen bir tat. Ee, ama maalesef tezgahlarımızda bulunmuyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Turunç var mı?
Turunç yok abi. Burada satılmayan tek ürün abi turunç.
Neden?
Niye, neden satılmıyor abi? Yol boylarında var. Her evin bahçesinde olduğu için aslında çok sağlıklı, çok tüketilen bir şey ama burada satılmıyor. Talep yok onun için çünkü hemen hemen caddelerin hepsinde var. Ama maalesef hepsi araya gidiyor. Kullanılmıyor. Ziyan oluyor. Bununla ilgili bir çok güzel bir tespit yaptınız. Size teşekkür ederiz. Gerçekten üstünde durulması gereken bir narenciye. Ama maalesef ki ziyan oluyor.
Bu turuncu biz e, genellikle evlerimizde kullanıyoruz. E, canımız isteyince şu gördüğünüz ağaçlardan, meyvelerden girip topluyoruz. Hem e, vücuda faydalı, bir de bu turunçgilleri hiçbir yerde bulamazsınız. E, marketlerde ve manavlarda bu turuncu bulamazsınız.